Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sinbo ayakkabılık iki yüz liralık fiyatı var arkadaşlar. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut iki yüz elli lira. Taç markasından Bella döküm basık tencere beş yüz seksen liralık fiyatı var. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz lira fiyatı. Korkmaz Nora tencere seti yedi parça bin sekiz yüz lira fiyatı. Cam saklama kabı çeşitleri farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira.
Taç'tan Bella döküm tava geliyor, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, yirmi altı santimetre, fırın kullanımına da uygun bir ürün, üç yüz seksen liralık fiyatı olacak. Onvo'dan dikey şarjlı süpürge, üç kademeli dijital hız göstergesi mevcut, iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı olacak.
Onvo Full H D Android Smart L E D T V kırk üç inç bu ürün altı bin dokuz yüz liralık fiyatı var.
Keramika desenli kayık tabak on altı santimetre arkadaşlar bu ürün adet fiyatı otuz lira olacak, farklı desen seçenekleri mevcut.
Piranha'dan Bluetooth kulaklık iki yüz altmış lira fiyatı, iki farklı rengi mevcut.
Golf koltuk iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Makyaj çantası geliyor, yine çok şık bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Universal motosiklet brandası, ön ve arka kısmı lastikli bir ürün, taşıma çantası da ürüne dahil ve su geçirmez bir ürün, iki yüz altmış liralık fiyatı var. Tek kişilik nevresim takımı, nevresim, lastikli çarşafı ve bir adet de yastık kılıfı içinde, hepsi beş yüz lira arkadaşlar. Kiwi markasından elektrikli cezve, farklı renk seçenekleri mevcut. iki yıl garantili iki yüz lira fiyatı. altmış beş inçlik Ultra H D Android T V üç yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar yirmi iki bin liralık fiyatı olacak. Ayaklı kapaklı servis tabağı otuz bir santimetre arkadaşlar bu ürün iki yüz lira fiyatı. Yaylı yatak doksana yüz doksan santimetre iki bin yüz lira. Tuzluk geliyor, adet fiyatı yedi lira olacak. Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Hiking'den A kırk bir cep telefonu altı buçuk inçlik ekranı, dört gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızası mevcut. K V K teknik servis güvencesiyle adet fiyatı dört bin lira, farklı renk seçenekleri de mevcut.
Ütü masası dört yüz otuz lira.
Hyundai Alkali Detox yedi filtreli su arıtma cihazı iki bin beş yüz lira, iki yıl garantili bu ürün. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var. Keramika desenli kayık tabak yirmi altı santimetre arkadaşlar, farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış beş lira. Kiwi markasından dikiş makinesi iki yıl garantili, aksesuarlar da ürüne dahil arkadaşlar. Yine taksit seçeneği bulunuyor. iki bin liralık fiyatı var. Sky katlanır sehpa dört yüz seksen liralık fiyatı var.
Selen çok amaçlı mutfak banyo dolabı bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Nehir'den sade çatal kaşık takımı altmış parça bin beş yüz lira.
Ve valiz çeşitleri geliyor. Kabin boy valiz beş yüz yetmiş lira, orta boy valiz altı yüz yetmiş lira, büyük boy valiz de yedi yüz yetmiş liralık fiyatıyla arkadaşlar. Tavan boyası on kilogramlık iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. kırk inçlik Android L E D T V geliyor arkadaşlar. dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Tavuk parçalama aparatı altmış liralık fiyatı var. Homent'ten çay makinesi bir litre kapasiteli arkadaşlar. Su haznesi de bir nokta dokuz litre kapasiteli, iki yıl garantili bin liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak yüz altmışa iki yüz santimetre üç bin yedi yüz lira. Cam salata kasesi otuz santimetrelik yine farklı ürünler, adet fiyatı elli lira olacak. English Home'dan çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı mevcut, iki adet yastık kılıfı mevcut ve nevresimle beraber altı yüz liralık fiyatı olacak. Kütahya porselen, porselen yemek tabağı yirmi santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Kiwi'den elektrikli cezve altı fincan kapasiteli iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Sek on iki kilogramlık çamaşır makinesi bin iki yüz devir on iki kilogram yıkama ve sessiz invert motoru mevcut. Vestel güvencesiyle iki yıl garantili on üç bin beş yüz lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, iki yüz kırk lira fiyatı.
Kanatlı kurutmalık iki yüz elli lira fiyatı. Philips markasından Bluetooth kulaküstü kulaklık sekiz yüz liralık fiyatı var.
Tava ve sahan seti çizilmelere karşı dayanıklı iç yüzeyi mevcut arkadaşlar. Granit görünümlü iç ve dış kaplaması var. iki yıl garantili Taç markasından beş yüz otuz liralık fiyatı olacak.
Phantom karbon dikey süpürge bin üç yüz liralık fiyatı var. üç yılda garantili. Morus salıncak üç bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Renkli cam kase çeşitleri adet fiyatı on beş lira. Sek markasından Inox No Frost buzdolabı on yedi bin lira olacak fiyatı. Taç markasından Bella döküm derin tencere beş yüz seksen lira.
Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri adet fiyatı on beş lira. Taç'tan Bella döküm tava üç yüz elli liralık fiyatı var.
Casio bayan kol saati çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı dokuz yüz lira olacak bu ürünlerin.
Petek dekoratif kitaplık bin beş yüz liralık fiyatı var. Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü üç bin watt yedi yüz altmış lira fiyatı. Philips'ten on bin mAh Power Bank dört yüz lira fiyatı.
Arzum Cookart Eco Midi Fırın dört yıl garantili arkadaşlar. otuz beş litrelik iç kapasitesi mevcut. Taksit seçeneği var bu üründe. iki bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Sek markasından iki yıl garantili buzdolabı iki yüz kırk iki litre net hacmi mevcut. yedi bin dört yüz liralık bir ürün yine Vestel güvencesiyle. Paşabahçe borcam kare tepsi yüz yetmiş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Toshiba'dan otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin iki yüz lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve üç yılda Vestel servis güvencesiyle. Cam pasta tabağı çeşitleri yirmi bir santimetrelik farklı ürünler adet fiyatı on beş lira.
Quality tencere seti beş parçalık bir ürün on bin beş yüz lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı.
Silikonlu plastik duvar boyası on kilogramlık bir ürün üç yüz liralık fiyatı var. Nehir markasından servis gereçleri geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler yüz otuz liralık adet fiyatı var. elli yılda garantisi mevcut. Metal tek kişilik karyola iki bin lira fiyatı. Sinbo dik elektrikli süpürge iki yıl garantili bir ürün yedi yüz liralık fiyatı var. Kiwi toz torbasız elektrikli süpürge iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Porselen pasta tabağı Kütahya porselenden geliyor, on dokuz santimetre farklı renkleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Rock markasından ikili meyve ve sebze bıçağı yirmi beş lira fiyatı.
Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz liralık fiyatı var. Sek markasından Silver çamaşır makinesi on bir bin liralık fiyatı var.
Keramika desenli kupa üç yüz kırk beş mililitre kapasiteli farklı desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. C V C'den otuz iki inçlik H D Smart L E D T V Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili altı bin lira fiyatı. Fırfırlı yatak örtüsü seti geliyor arkadaşlar, yedi yüz elli liralık fiyatı var ve yatak odası yolluk seti de geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün de.
Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.